Nasılsınız çocuklar? Tatil bitti, okullar açıldı. Mutlu musunuz? Evet. Okulu seviyor muyuz? Evet. Öğretmenimizi? Evet. Ama sesiniz yavaş, zayıf çıktı ya.
Çok zayıf geliyor sesiniz.
Kuvvetli bir ses çıksaydı şöyle öğretmeniniz için. Öğretmeninizi seviyor musunuz? Evet. Ha, şöyle bak. Bak öğretmeniniz de ne kadar memnun oldu. Tamam. Tamam. Sesini de öğren. Tamam. Doğru. Oku sen. Dur bakalım. Ver bakalım. Sütle ilgili boyama kitabı. Tamam mı? Adın ne senin?
Tabii.
Özgür bir bardak içeceksin, değil mi?
Bunu not düşelim Sayın Valim. Onu niye olmasın?
Değil mi? Geçmiyorsunuz değil mi? Peki, başarılar diliyorum sana. Anaokulları ve ilköğretim, ilkokullarımızda daha doğrusu 4. sınıfa kadar 300 okulumuzda bugün başlatıyoruz. Haftada 3 gün dağıtılacak sütler. 1 milyon 180 bin kutu 48 günde dağıtmış olacağız yani. 48 gün derken haftada 3 gün. Dolayısıyla ikinci dönem boyunca süt dağıtımımız devam edecek. Böylece çocuklarımızın kemik gelişimlerine katkıda bulunacağız. Biliyorsunuz süt özellikle kalsiyum içermesi bakımından kemik gelişiminde önemli bir gıda maddesi. Biz çok süt tüketen bir toplum değiliz yalnız dünya ölçeğinde. Onun için ilkokullarımızda bu gıdayı takviye olarak Tarım Bakanlığımız, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımızla Milli Eğitim Bakanlığımızın işbirliğiyle bu projeyi yürütüyoruz. İnşallah çocuklarımızın daha gürbüz, daha sağlam olmalarını, böylece zihinlerinin de daha sağlam olmasını, daha zeki olmalarını temin etmiş olacağız İnşallah. Buradan hem bedensel hem zihinsel olarak da fayda elde etmeyi düşünüyoruz. Şimdi hem bilgilendirme broşürlerimiz ve kitapçıklarımız geldi. Çocuklarımızı sevdirmek açısından boyama kitaplarıyla beraber hem de broşürlerle biz de bugün çocuklarımızla beraber onlara süt dağıtacağız. Onlar süt içecekler. Biz tabii sadece çocuklara değil, herkese, büyüklere de dahil süt içmeyi tavsiye ediyoruz. Buradan Bingöl olarak ayrıca bir ayrıcalığımız da var. Bingöl'ümüzdeki hayvancılığımız da böylece gelişmiş olacak yani, ihtiyaç olduğu için.